Hepinize merhaba beyler, ben Sercan. Beyler ve bayanlar pardon. Hepinize merhaba beyler ve bayanlar, ben Sercan. Bugün sizlerle yepyeni bir karar aldığımı ve yani sizlere bunu soracağım, hani söyleyeceğim ve soru soracağım. Sizce yapmalı mıyım diye. Ee, beyler ben Standoff ikiye geçtim beyler ve bayanlar. Bay, beyler diyorum sürekli. Bayanlar diye var tabii ki bizi izleyen. Yani onlara saygısızlık olmasın. Her neyse konuyu dağıtmayalım. Evet, dediğim gibi yepyeni bir karar aldım. Sizce Standoff ikiye geçmeli miyim? Bence geçmeliyim. Hani benim kendi isteğim geçmek tarafında olacak ama tabii sizin dediğiniz olacak. Ee, yeni bir cihaz aldım beyler. iPad sekizinci nesil, zaten önceki videolarımda alacağımı söylemiştim. Ee, ama otuz iki gigabayt aldım maalesef. yüz yirmi sekiz gigabayt alacaktım. Ama kalmamıştı. Hani ben de uzun zamandır bekliyordum ve dayanamayıp otuz iki gigabayt aldım. Yani daha fazla yüz yirmi sekiz gigabayt arama arayışını hani arayışına çıkmadım ve otuz iki gigabayt aldım. Ama bunun da bize yetebileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten yüz yirmi sekiz gigabayt olan bir telefonum var. Gerekli şeyleri zaten telefonuma yapacağım ve buradan çektiğim videoları direkt YouTube'a atacağım. Ondan dolayı hani çok da şey olmaz. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani iPad sekizinci nesil daha bugün aldım beyler. Tam alışık değilim. Ama alışacağız umarım. Yani dediğim gibi sizce Standoff ikiye geçmeli miyim? Bence bakın şöyle bir şey yapabilirim. Hem Standoff iki hem Zula Mobile çekebilirim. Ee, ama sizlerin isteğine bağlı tabii ki. Siz sadece Standoff iki oynarsanız sadece Standoff iki oynarım. Sadece Zula Mobile'de oynarım. Size bağlı olan bir şey. Yorumları okuyacağım. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Bu arada hesap benim hesabım. Envanterimi de birazdan göstereceğim sizlere. Bayağı güzel bir envantere sahibim Standoff ikide. Sardım bayağı oyuna ya. Uzun zamandır oynadığımı biliyorsunuz zaten. Oyunun sıkıntıları var mı? Ee, benim bildiğim bir tek server sıkıntısı var. Bir de rekabetçide tabi puan sıkıntısı var. Artılar doğru düzgün verilmiyor. O sıkıntı var. Onun haricinde pek de bir sıkıntı yok oyunda. Dediğim gibi. Geçeyim mi Standoff ikiye, geçmeyeyim mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz mutlu olurum. Ve hani neden geçmeliyim, neden geçmemeliyim, onları da söylerseniz tabii ki de çok da mutlu olurum. Sizlerin kararlarını da nedenleriyle beraber öğrenmek benim için önemli yani. Bu arada Discord adresimize gelmediyseniz açıklamada Discord adresimiz bulunmakta. Instagram adresinden bizi takip etmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şunu da vurayım da kapatayım videoyu. Lan şunu vurayım bitireceğim. Tamam hadi görüşürüz beyler. Kendinize iyi bakın.